yirmi beş yıllık hayatımın, yani kariyerimin en özel projesi bu.
Vallahi mı?
Evet.
Oh, süper.
Bu
Biz de gelelim bence.
Biz de hep beraber gidelim.
uzun süren bir konser.
Gidelim, evet ya.
Şu ekip gitsin.
Uzun bir konser yani süresi uzun mu olacak?
Hafta içine mi geliyor acaba? <laughs> Bakayım.
Şöyle anlatayım, kısaca özetlemeye çalışayım.
Lütfen, hayır, kısaca değil, normal.
Bu benim çok merakım olan bir şeydi, pop müzik tarihi.
yirmi iki Şubat değil mi?
Evet.
Ee, pop müzik tarihiyle ilgilenirken onun merakı, bunun merakı derken bir anda kafamda bir proje oluştu. İlk önce aranjmanlar projesi oluştu. O aranjmanlar projesi aslında Türkçe'ye kazandırılmış, daha doğrusu Türk popuna kazandırılmış yabancı şarkılar. Bir dönem ayıp olarak görülen, yani e, orijinalleri söyle, söylenmesi istenilen şarkılara bir dönem bir gün gelmiş ki altmışlı yılların başında e, Fecri Ebcioğlu'nun yazdığı sözlerle bak bir varmış bir yokmuşla başlamış.
Hı. Hı. Ya. Ya.
Ee, benim anlatmak istediğim hikayede, bir pop masalı dediğim hikayede aslında Türkiye'nin yaşadığı hikayeleri de içinde barındıran ve zaman içerisinde yazılan aranjman şarkılarıyla bir bütün olacak. Yani sonrasında araştırmalara başladı, sonra kitaplar okudum, podcast, ne podcastler dinlendi, ne videolar izlendi, ne aşk hikayeleri öğrenildi, ne şarkı hikayeleri öğrenildi, ne Türkiye tarihi öğrenildi. Yani öyle güzel hikayeler, öyle güzel şeyler çıktı ki ben sonra bunu bir konser yapmaktan vazgeçip bir sahne gösterisi haline getirmek istedim.
İşte bu.
Yani e, e, ekranların da kullanıldığı, akan görüntünün de olduğu, e, dansçıların da olduğu ve benim hazırlayıcı, anlatıcı ve şarkıcı olarak olduğum bir sahne gösterisine çevirmek istedim.
Hı. Müthiş.
Ve bunun için çalışmalara başladım.